Merhaba arkadaşlar, ben Ali, videolarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bulaşık makinesinde bulaşık yıkarken nelere dikkat etmeniz gerekiyor, nasıl bulaşıklar yerleştirmeniz gerekiyor, hangi işlemleri yapmanız gerekiyor, onları anlatmaya çalışacağım. Umarım yararlı bir video olur. Başlıyoruz. Öncelikle bulaşık makinesinin kapağını açıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an biz e, bulaşık makinesinin bulaşıkları dizdik. Şu üstte <clears throat> üst kısım biraz daha dar olduğu için yüksekliği e, burada daha küçük tabakları, bardakları veyahut da ıvır zıvır tabakları, şöyle küçük bıçaklar olur, uzun sivri bıçakları böyle yerleştirebilirsiniz. Burada bardaklarınızın ve tabaklarınızın dik vaziyette olması lazım. Çünkü alttan e, su alarak e, temizliyor. Şurada şeyi var. Şuradan su geliyor. Öyle temizliyor. Şimdi bulaşıklarımızı üst kısmını böyle yerleştiriyoruz. Alt kısmını bakın, burada tabaklarımız var. Şöyle yan yerleştirdik. Şurada kaşıklığımız var. Kaşıklar, çatallar, işte küçük bıçaklar şöyle şu şekilde yerleştiriyoruz. Ondan sonra e, tenceremiz varsa e, veyahut da tabakları, tencereyi e, içi aşağı bakacak şekilde diziyoruz. Şu şekilde bakın. Şöyle diziyoruz. Evet, şurada yer kalmadığı için bardağı oraya koyduk. Bunları yaptıktan sonra e, öncelikle bulaşığınızda böyle e, süzgeçten geçmeyecek e, parça yemek artıkları falan varsa onları bir suda durulayın. Öbür e, vaziyette kirli ise önemli değil. O e, kir temizledikten sonra aşağıdaki bakın şurada süzgeci var. Şuradan e, şebeke suyuna karışır. Yani şebeke dediğim lağım suyuna karışır gider. E, bulaşıklarımızı yerleştirdikten sonra şunları ayarlıyoruz bu tarafa. Yerleştiriyoruz dikkatli bir şekilde.
Daha sonra bulaşıklarımızı yerleştirdikten sonra şu aşağıdaki su çıkan yerler var şurada. Şunları bir tur döndürüyoruz. Rahat dönüyor mu? Test ediyoruz. Test ettikten sonra testten sıkıntı yoksa, takılacağı bir yeri yoksa, çünkü bu takılırsa bulaşıkları yıkamaz. Onu test ettikten sonra bulaşığımızın e, deterjan var. Deterjanı yerleştiriyoruz. Evet. Deterjanımızı açıyoruz. Açtık mı? Ver bakalım. Tamam. Evet, şurada deterjan yeri var arkadaşlar. Ee, şuraya koyuyoruz. Sıvı deterjansa da koyuyoruz. Ee, böyle e, tabletse de buraya koyuyoruz. Sonra bunun kapağını kapatıyoruz. Şunun açılışını da göstereyim. Burada bir düğme var. Buna basıyorsunuz, açılıyor. Şunu kapatıyoruz. Bunu test ettikten sonra evet, makinemizin kapağını kapatıyoruz. Arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi makineniz kaç programlıysa, kaç programlıysa özelliği neyse ona göre e, çalıştırabilirsiniz. Kısa, yoğun, hızlı ve ekonomik. Burada bu üç programlı olduğu için biz hızlı olanı tercih ediyoruz. Yani elli sekiz dakika süre ekonomik tercih edersek elli derecede iki saat sürüyor. Yoğun tercih edersek yoğunda yetmiş derecede iki saat sürüyor. Biz hızlı olanı tercih ediyoruz. Genelde bu yetiyor zaten. Çok ağır kirler yoksa. Onu yap, e, ayarını yaptıktan sonra e, şuradan iki moda ayarlıyorum. Bakın şuradan bir ve iki moduna ayarlıyorum. Şurada şu an mesela bunu kapattım. Ben tablet e, sıvı deterjan koydumsa e, bunu basmıyorum. Bu ışık yanmaz. Eğer eğer ki tablet deterjan kullanıyorsam bu düğmeye basıyorum. Işık yanıyor. Şu an tablet deterjan modunda. Bir de tablet deterjan kullanırken şuraya dikkat edin arkadaşlar. Şu tablet deterjanın düştüğü yer burası. Kapak açılıyor. Makine başladıktan sonra tablet açılıyor. Şuraya düşüyor. Şurada yüksek e, ve e, büyük e, bulaşıklar yerleştirmeyin. Tablet aşağı düşmezse e, bulaşıklarınız kirli çıkar. Ona dikkat edin. Yani bulaşık deterjanı çok önemli değil. üç aşağı beş yukarı bütün deterjanlar temizliyor. Bu dizilimi iyi yapmanız lazım. Dizilimi iyi yapmazsanız bulaşıklarınız kirli çıkar. Bir de şuna dikkat etmeniz lazım.
Bu e, tablet kullandığınız zaman buranın üstüne düşer. Buranın üstünde kalırsa e, burada e, yani tablet şuradan aşağı düşüyor. Bu şurayı kapatacak bir şey koyarsanız tablet aşağı düşmez. Burada kalır, suyun içinde e, erimediği için e, bulaşıklarınız kirli çıkar. Bu yüzden de bulaşıklarınız kirli olabilir. Dikkat edin. Deterjanımızı koyduk. Kapağını kapattık. Burada bakın arkadaşlar, parlatıcı ve tuz e, menüleri var. E, parlatıcı biterse bu ışık yanar. Parlatıcıyı koyarsınız. Tuz biterse e, tuz ışığı yanar. Tuzu gerektiği yere koyarsınız. Şu an açık modda, modda hazır. E, çalıştırmaya hazır. Şurada başlat ve bekle düğmesi var. Buna basıyorum. Evet, makine şu an bakın yıkama moduna geçti. Gördüğünüz gibi şu an su alıyor. Evet, makine çalıştıktan sonra e, elinize bulaşık geçti. Kirli bulaşık geçti. Makine kurutmaya, bakın şu kurutma yazıyor bu. Kurutmaya geçmeden e, şey yapabilirsiniz. Makineyi başlat bekle düğmesine basacaksınız. Bastım. Bakın şu an yıkamam şey gitti. üç saniye kadar bek bekleyeceksiniz. Sonra açıyorsunuz. Bakın içi hemen su dolmaya başlamış. Fazladan çıkan bulaşıklarınız çıktı. Bunu da bu şekilde buraya yerleştirip tekrar kapağını kapatıyorsunuz. Ondan sonra tekrar başla düğmesine basıyorsunuz. Bulaşıklar yıkandıktan sonra e, önce yıkanıyor, sonra kurutmaya geçiyor. Şu bitti ışığı yandığı zaman makineyi açıp e, içindeki bulaşıkları gerekli yerlere yerleştirebilirsiniz. Daha sonra şimdi e, bulaşığı kurutmada ve bittiği zaman da göstereceğim. Bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, makinemiz şu an yıkamada, bakın sesini duyuyorsunuz. Durdurup bir bakalım içine. Evet, sular dökülüyor bakın. Fazla sular birikmiş. Bakın tableti dışarı çıkarmış. Gördüğünüz gibi. Evet, tekrar kapatıyoruz. Tekrar başlatıyorum.
Şu an su boşaltma işlemi bitti. Bakın kurutmaya geçti. Gördüğünüz gibi bu aşamadan sonra e, makinenizi makinenizdeki bulaşıkları çok aciliyeti varsa çıkarabilirsiniz. Bakın buhar çıkıyor. Şurada gördüğünüz gibi hiç su kalmadı. Şu an bulaşıklar yıkandı. Bakın tertemiz. Gördüğünüz gibi. İçi sıcak. Bu aşamada bulaşıkların üstündeki suyu makine kurutuyor. Kuruttuktan sonra şuradaki bitti ışığı, kırmızı ışık yandıktan sonra bulaşıklarınızı raflarınıza dizebilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bulaşık makinemiz yıkaması bitmiştir. Ondan sonra şu düğmeden hop hop kapatıyoruz. Işıklar sönüyor. Gördüğünüz gibi bulaşıklar tertemiz. Aha. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler, kolay gelsin diyorum.